Boz takkalı değil mi bu?
Hı.
Bu ne yapıyor Kazım Baba?
Kardeşim bu 3 metreye kadar giriyordu, 3-4 metreye kadar.
Tamam.
10 takla, 12 takla, 13 takla. 25-30 metre oynuyor.
10 takla, 12 takla, 13 takla, 25-30 metre oynayan bir boz taklamız.
10 takla altı yok.
10 taklanın altı yok. Şöyle kapatak. Bir dakika.
Yavrusu.
Bu yana dönür erkeğin.
Yana dön erkeğin yavrusu, perçemli erkeğin. Bu hazır, 40-50 metre oynuyor.
Yani bu 40-50 metre oynuyor.
Kanat kuyruk değiştiriyor işte.
Boz dumanlı beneklimiz.
Heykelini uçacak.
Buraya hazırları koyak.
Bu da 30-35 metre oynuyordu. Geçen sene damızda ayırdıydık.
Evet.
O gün bugündür damızda duruyor işte.
30-35 metre oynuyordu geçen sene.
40-50 tane atlıyordu.
Maşallah. Tamam.
Bu da hazır. Kanat kuyruk değiştiriyor. Bu da 1 metreye kadar sokuluyordu. 25-30 metre, 40 metre, 50 metre. O aralıklarda oynuyordu.
Tamam kardeşim.
Bu da yeni başlayan boz yavru. 2-2,5 metre, 3 metre kadar sokuluyor. 10 metre, 15 metre daha yeni yeni başlıyor.
Atlamaya başlamış.
Evet. Gökbıyıklı erkeğimiz
Vay.
4 yaşında, 10 gün antrenman versinler. Hala kefilim arkasındaymış.
50-60 metre oynuyor dediğin kuş değil mi bu?
Bu erkek. Damızlığım yani. Hayatta yatmaz. Boz dumanlı perçem yavru. 6-7 metreye kadar sokuluyordu. Bol taklalı. Yeni başlayan bir yavru.
Tamam. Onun metrajları nasıl şu anda?
Vallahi kardeş yeni başlıyordu. 15 metre, 20 metre ama iyi taklalı. Daha tam olmadıydı kuş.
Tamam.
Tüye girdi kaldı. Bak bu da boz erkek yavru. 5-6 metrede sokuluyor. Alabildiğine gidiyordu işte. İyi, bu da güzel.
O da çok metrajlı kuşumuz.
He?
O da çok metrajlı kuşumuz.
Aynen aynen.
Bu hazırlar var mı daha? Bitti mi?
Dur daha bakayım.
Ha, bu boz yavrumuz daha var bak. Havada 7-8 yapıyordu. Çok güzeldi ama.
Kanattan dolayı kaldı.
Tabii kanat yapsın.
Şimdi kanatlarını tamamlıyor değil mi? Havada 7-8 takla yapan kuşumuz.
Evet, tüye geliyordu.
Tamam.
Çok güzeldi ama.
<clears throat>
Hazırlar o kadar.
Hazırlar bu kadar. Arkadaşlar şimdi bunlar hazıra yakın olan kuşlarımızdı. 5-10 tane de normal.
Boz dumanlı erkeğimiz.
Tamam.
Geçen sene uçtu. Havayı başladı, damızlığa yedi. Babası öldüydü kuşun.
He. Bunu da şu kutuya koyalım. Kanka da.
Koy üstüne.
Bir dakika.
Bu da boz duman takkal yavrumuz. Damızlığa yedirdik. Hiç uçurmadık. Bankamız var zaten.
Tamam. Arkadaşlar bir de sizden ricam abiler. <clears throat> Bu bakın yanlış anlamayın da. Bu kuşlar büyük paralara satılıyor. Bilginiz olsun. Geçen bir abimiz, hatta isim de vereyim. Necdet Yıldırım abi geldi. <clears throat> Bakın burada kupaya kuşu uçurdu. Güzel paralara da sahiplendiler Necdet abigil. Yani sizden ricamız bu kuşları aldığınız zaman bize de dönüş yapın yani. Tamam kuş sizin kuşunuz ama bize de bir dönün, bir teşekkür edin yani.
Bozperçem yavru taklayı döndü kaldı tüyden dolayı.
Tamam.
Yine aynı şekilde bozperçem yavru. Onun kardeşi. Bu da taklayı döndü. Tüyden. Boz takkal yavrumuz. O hazırın bir yuva küçüğü.
Hazır olan bir yuva küçüğü.
Evet, bu da 1-2 1-2 açılıyor. Kendin gördü zaten.
Aynen. Hay çıkıyor.
İki tane sarımız yavru. Orta baş olur.
Tamam.
Bunu kat.
Abiler şimdi hazır olarak diğer kümeste şeyler var değil mi?
Boz dumanlar öyle. Boz dumanlar kuyruk hazır.
Boz duman, bir de boz dumanlı kirli hazır bir de onlar.
Boz duman temiz. Dişi hazır.
15-16 takla oynuyor dediğin kuşlar değil mi onlar?
Evet.
Abiler Kazım sağ olsun yine bizi kırmadı. Geldi kapısını yine bize açtı. Allah razı olsun. Pazartesi günü yayındayız. Valla çok iyi, çok metrajlı kuşlar var. Bilginiz olsun. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Kalecik telefonu. Göz ayağımın üstüne
Ben bayağıdır görmüyorum böyle. Bunlar geliyor hemen
Aferin sana. Yürü.
Teşekkür ettim. Hadi. Eyvallah.
Nereden geliyor bir şey mi?
Hani beyaz yolda. 4-5 tane sevilek geldi ya. Bu almaya geldi bunu ha.